Bu videoda fark ettiyseniz oturduğumuz yerden şöyle bir kalktık, ayaklandık. Nedeni bu güzel bağlama sehpalarını, bağlama standlarını sizlerle paylaşmak olacak. Videonun altında açıklama bölümünde her zamanki gibi ayazmüzikaletleri.com satış sayfamızın linki var. Aksesuarlar bölümüne girip bu güzel ürünleri inceleyip ona göre sipariş verebilirsiniz. Bu ürünleri diyoruz çünkü cura bağlamalara göre olan yapılmış bir modeli var. Onun haricinde belirli tekne boylarına göre yapılmış kısa uzun sap bağlamalar için bir modeli var. Bir de 42-43 santim tekne boylu veya divan bağlamanız varsa ona göre yapılmış olan bir model var. Bağlamayı sağa sola koyma derdine son arkadaşlar. Nereye assam, nereye yerleştirsem diye düşünme derdine son. Ekranda da görüyorsunuz. Bağlamanızı sehpaya koyduğunuzda o boğaz kısmı buraya dayanıyor ve şu kilit sayesinde bağlamayı güvence altına almış oluyorsunuz. Genel olarak masif ağaçtan yapılmıştır. Sunta veya MDF değildir. İç kısımdaki şu kauçuklar bağlamanızı çizmemesi, koruması için yapılmıştır. Alt tarafta da yapıştırılmış kauçuklar var. Bunlar da zemine temas etmesi için sağa sola kayma yapıp bağlamayı devirip zarar vermesin diyedir arkadaşlar. Dediğimiz gibi burada kilit sistemi sayesinde biraz daha bağlamayı güvence altına almış oluyorsunuz. Menteşeli bir sistemdir. Gördüğünüz üzere açılır kapanır ki istediğiniz her yere rahat bir şekilde götürün diye. Şu ortada bir ip var. Bu tekneyi taşısın diye değil arkadaşlar. Teknenin alt kısmı buraya değer ama esas bunun amacı buradaki ipi böyle kısarak, açarak tekne büyüklüğüne göre standınızı ayarlayabilmeniz içindir bu ipin esas amacı. Cura bağlamalarda 25, 26, 27, 28, 29, 30 santime kadar standart olarak üretiliyor. 5-6 boy. Uzun sap ve kısa sap bağlamalarda 38, 39, 40, 41 tekneye kadar yine standart olarak üretiliyor. Az önce de gösterdiğimiz gibi 42, 43, 44, 45 tekneye kadar standart olarak bu sehpalar üretiliyor. Özel bir isteğiniz varsa, özel bir ebat varsa, mesela 50 tekne, işte 52, 55 gibi tekne boylarınız varsa tabii ki onlar için de bizimle iletişime geçebilirsiniz. Yine videonun altında açıklama bölümünde WhatsApp numaramız var. Özel sipariş verebilirsiniz. Ürünlerimiz bu şekilde bağlamanızı dediğimiz gibi koruyacak ürünlerden bir tanesidir. Alıcılarına hayırlı uğurlu olsun. Güzel güzel bağlamalarını çalıp muhafaza etsinler diyoruz. Görüşmek dileğiyle.